Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım. Şu an ekranımın karşısında beni kim izliyorsa niyetlenebilir. Bakalım siz değerli izleyenlerim niyetinde neler var? Bütünün hayrına olacak arkadaşlar. Genel bir kahve falı, kişiye özel değil. Olumluları kabul edin, olumsuzları da kabul etmeden evrenden böyle size gelmeden gönderin arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Bu arada evrene ne verirseniz evren size onu verir. Hani iyilik yap, iyilik bul derler ya. Bunun gibi bir şey. Şöyle bir fincanımızın içini gösterelim. Bayağı bir anlatılacak şeylerimizin olduğunu görüyorum. Bu arada temiz güzel niyetiniz var ama birinin engeline takılmış arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Ben de şöyle bir bakayım. Çok karışık yani. İlişkiyle ilgili durumlarınız karışık. Hane durumu karışık. <clears throat> Üzerinize sanki böyle bir kötü durum, kötü enerjiyi almışsınız. Bir türlü böyle çıkış yolları arıyorsunuz. Öncelikle isminde E, C, M, Z harfi olan izleyenimin e, hanesinden birinin böyle bir gidişi var. Ya da bir terk edilmişlik hakim. Arkasından böyle baka kalmış. Aslında hiçbir şekilde e, konduramamış bu gidişi, yakıştıramamış. Bir kayıp var. E, bir, e, bir şeylerin bitişi var. E, özellikle üç rakamımız var. üç gün, üç hafta, üçüncü aydan gelen ya da üç yıl öncesinden gelen arkadaşlar, bunları kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Gelen bir bitiş var, bir yıkılmışlık var, bir hazin son var, bir umutla başlanılmış bir yol. Fakat bu yolu e, tamamlayamama gibi bir durum var. E, çok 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 sıkıntının içinde, çıkmazın içinde, böyle bitkin, yılgın, e, çaresizce görüyorum sizi. Moraliniz çok fazla bozuk ama hep böyle bir çıkış yolları arıyorsunuz. Uzun zaman önce e, karşılaştığınız bir kişiyle e, şu an için böyle gündeminizi meşgul edecek durumlar, telefon görüşmeleri, konular var. Bir tane e, esmerimsi ama böyle çok hani e, kumralla esmer arasında giden bir erkek var. Yani özellikle bu erkeğin isminin içinde O olabilir, S olabilir, M olabilir arkadaşlar. V harfi olabilir, U da olabilir, Ü de olabilir arkadaşlar. Çok belirgin şekilde durmuş bir kişiden akıl alıyor bu erkek. Aslında aldığı akıl da e, onu yanlışa sürükleyecek. El ele elinden tuttuğu bir kişi var ama bu aldığı akılla doğrultusunda e, bir yanlış yapacak. Aslında herkese böyle elini uzatmış, herkese böyle mavi boncuk vermiş. Fakat orta yerde e, kalmış.
Bırakılmış, ya karşı tarafı bırakmış arkadaşlar ya kendisi kalmış. Çünkü karşılıklı bir e, kucaklaşma, sarılma, sahiplenme varken e, iki tercihin arasında gidip gelmiş ya da böyle iki, iki bir evlilik yapmış, siz onun ikinci olabilirsiniz ya da karşımdaki izleyenim olabilir bu anlattığım kişi. Bir evliliği vardır e, ya da yeni bir ilişkiye şu an için yelken açıyor. Gitgeller de belki evlidir, hala evliliği sürüyordur, devam ediyordur. E, bir o tarafta bir o tarafta böyle gitgelleri olan ama böyle boş, çaresiz kalan bir kişi bu. Bir, ne evliliğinden ne yeni kurduğu ilişkisinden olabilir. E, bu iki taraftan böyle akıl değil de başka bir yerden bir akıl hocası var. Bu kişinin e, bu akıl hocasının yönlendirmesiyle bir baltaya sap olamamış şekilde ortada bomboş durmuş. Çünkü ne sağa gidiyor ne sola gidiyor ama her iki tarafa da mavi boncuk veriyor. Ee, evliliğinde belki bu kişinin aklıyla hareket edip o evliliğini bitirmiş olabilir. Yeni bir ilişkiye başlayacak ama bu kişinin verdiği akıllarla bağlantılı bir adım ileriye gidemiyor da olabilir. Çok böyle çıkmazlarda e, nefes alamıyor. E, ama yaptığı her davranışın, her hatanın altında kendi yatıyor arkadaşlar. E, ne kadar akıl alırsa alsın yine bildiğini okuyan bir tip. E, yine dediğim dedik bir tip. Ama o bir kişinin etkisinde de kalıyor. E, kaldığı müddetçe de e, bir baltaya sap olamayacak. Bir borç para var ortada. E, para ortada böyle durmuş. E, ya sizinle bağlantılı olabilir ya da böyle size gelecek bir para vardır. E, bu para gelmiyordur bir türlü. Yani size belki borcu olan birisi vardır. Ya bir tazminat olabilir, bir e, birine borç vermişsinizdir. Böyle hep as, askıya alınmış gibi görünüyor. Hep böyle öteliyor, telefonunuza çıkmıyor olabilir, sizden kaçıyor olabilir. Ya da böyle bir e, para gelecek ama e, mahkemeye kalmış bir işiniz olabilir. Erteleniyor olabilir arkadaşlar. Bu parayla ilgili bir gelişme var. Olumlu ve olumsuz bir şekilde size dönüşü olacak. Bu aralar kafanız çok karışık, çok dalgın, e, konuştuğunuz hiçbir şeyi e, şu an için böyle gündeminize e, taşımak istemiyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz. Size soru sorulduğunda o yaşadığınız, o size sıkıntı veren konuyla alakalı ne varsa artık onunla ilgili de yorum yapmak istemiyorsunuz. Tahammül sınırlarınız bu ara zorlanmış, tahammül sınırlarınızı zorlayan durumlar yaşamışsınız. Bunu da böyle birkaç vade içerisinde atlatacaksınız. Özellikle F harfi, E harfi, bakın şurada görünüyor zaten. N harfi, U da olabilir arkadaşlar. Şöyle bir dibi S'ye de benziyor. Bu harfleri barındıran kişinin aklında böyle düşündüğü kişiyle alakalı güzel temiz haberi var. Bu da yakındır arkadaşlar. Bakın yakın zamanda gelecek, çok fincanımızın ucuna dayanmış. Şöyle biraz fincanlı tabakla beraber böyle destekli bakılırsa, e, tabağımızı boşaltmadan fincanımızı arkadaşlar görüyorsunuz. İçinizde löp diye oturmuş haneden gelen bir sıkıntı var. Bu geçmişte yaşadığınız problem, geçmişte yaşadığınız psikolojinizin altında yatan bir durum var. Bunu bir türlü aşamamışsınız. Ya yakınlarınızdan birinin bir söz, bir sözlü tacizi olabilir, bir elli tacizi olabilir gibi gibi böyle bir iftiraya uğramış olabilirsiniz, bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz. O konuyla alakalı böyle içinize oturan ama haneyle ilgili bir durumunuz mevcut. Size zarar uzaklardan gelmemiş, yakınınızdan gelmiş. Bunu da belirtmek istiyorum. Aslında onun harfi de çok belirgin şekilde görünüyor ama siz zaten biliyorsunuz. Benim de söylememe gerek yok. Çok belirgin aslında iki harfi görünüyordu tabakta arkadaşlar. Şöyle biraz telvelerimizi dökelim. Bu arada niyetlenin. iki üç arkadaşlar, iki üç vakte kadar e, gerçekleşecek temiz güzel bir niyetiniz var. iki üç e, vadelere dikkat edin. iki üç hafta içerisinde olabilir, iki üç gün içerisinde olabilir, yirmi üç olabilir. Bu sayıları takip edin. E, hanenizde bir şeytan var. E aslında bu şeytan üç kişi, en fazla dört kişiden oluşuyor ama üç kişi çok belirgin şekilde görünüyor. Sürekli şeytanlık, dedikoduyla beslenen bir karakterde bunlar. Nerede, ne oluyor, hanede ne bitiyor, hanede kim ne yapmış, hep bu şeytanların engeline takılıyor. Bunlar her şeyi biliyor dedikodu adabında. E, dostça yaklaşıyorlar. Ne yapıp edip o anki durumu öğreniyorlar. Ama e, resmen dedikoduyla besleniyorlar. Güzel temiz balıklarınız, kısmetleriniz var. Yakın zamanda böyle sizi bulacak bu kısmetleriniz. Ama biraz böyle hane içini bu aralar böyle biraz sıkıntılı gördüm, kasvetli gördüm. Ee, özellikle bu üç dört şeytanın, e, yılanların e, doğrultusunda haneniz biraz sıkıntıya uğramış. Gözünüz var. E, iki tane bayandan aldığınız bir gözünüz var. Yıldızınızın düşük olduğu anda iki tane bayandan almışsınız. Bayanları tarif etmek gerekirse etine butuna dolgun, yani bel kısmı çok fazla gözükmüyor arkadaşlar. Ee, vücudu bütün olarak gözüküyor. Biraz hafif, biri kilolu, biri de hafif böyle ondan bir tık veya iki tık zayıf. Bu arada bir gelinimiz de var. Ee, bu gelinimizi de e, hem evleneceği kişi tarafından hem de kendi tarafından böyle bir arada kalmış, iki tarafın gönlünü yapmaya çalışıyor. Ee, ama iki tarafın bir türlü gönlünü yapamıyor. Erkeğin tarafında akıllı, akıllarında başka bir bayan var. Ee, kendi tarafında ise e, biraz daha e, karşı tarafın onun isteklerini yapmamasına kaynaklı e, ev isteyebilir, altın isteyebilir ya da böyle herhangi bir e, eve ait bir eşya isteyebilir ama erkek tarafı biraz böyle tabii onu istemediği için, bu bayanı istemediği için çok fazla kılını kıpırdatmamış olabilir. Gelin hem eşinin tarafında arada kalmış hem de e, kendi ailesi tarafından arada kalmış. E, eşinin ailesinin istediği kadın arkadaşlar ya kapalı olabilir ya da böyle çok hani e, gelin gibi e, neşeli, konuşkan, girişken olmayabilir. Biraz daha mazbut, biraz daha böyle sakin gibi görünebilir ama çıban gibi durmuş başı. Aslında e, erkeğin tarafı o kişiyi istemekle hata yapıyor. O iç yüzünü, net yüzünü göstermiyor. Gelin çok masum, çok temiz, çok iyi niyetli. Aslında gelin onun için daha hayırlı, aslında ona daha böyle dört koldan sarılmaları lazım. Ama bu erkeğin tarafı nedense illa kendi istedikleri e, kişiye diretiyor. O kişi olsaymış arkadaşlar onlar için hayırlı olmayacakmış. Şu an için hayırlısı olan e, oğullarının aklındaki evliliğe giden yoldaki kişi e, kendi bulduğu, yani oğlunun kendi bulduğu. E, eğer böyle bir durum yaşıyorsanız, böyle bir ikilem arasında kalıyorsanız sakın müdahale etmeyin. E, sanki böyle yağmurdan kaçarken doluya tutulacak gibisiniz ısrarcı olursanız. Eğer böyle olayları akışına bırakın ki e, karşı tarafa çok fazla da e, yüklenmeyin, çok fazla da böyle sırtınızı dönmeyin. E, sonunda o kişinin elinden e, bir bardak suya muhtaç olabilirsiniz. Ona da bu yaptıklarınız e, aklında kalırsa e, çok iyi olmayabilir. E, kırgınlık olabilir arkadaşlar. Kırgınlık doğrultusunda da e, ondan böyle bir medet beklemeniz de yanlış olur, değil mi? E, ben size e, son kez şunu da söylemek istiyorum. E, iki tane küçük çocuk var arkadaşlar. İki tane küçük çocuğu böyle üst üste doğum yapmışlar. Arasında böyle çok fazla yaş farkı olmayan iki tane çocuk var. E, bu hanede biraz böyle e, sıkıntılı günler mevcut. E, yapması gereken e, burada erkek hatalı, gitgelleri çok fazla gidiyor geliyor gidiyor geliyor çünkü bayan çok fevri, e, ortalığı böyle yaygaraya veren bir karakteri var. E, iki tarafında biraz silkelenmesi gerektiğini hissediyorum arkadaşlar. Yoksa o iki çocuk ortada yalnız kalacak. Yani ne annede kalacak ne babada kalacak. E, sanki onları ya başka biri alacak ya da sanki bu evliliğin sonu biraz daha kötü bitebilir. E, dikkatli olmanızdan fayda var. Kendinize çok iyi bakın canlarım. E, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Güzel bir salı günü diliyorum hepinize. Hoşça kalın.